2. Murat dönemi 1421 ila 1451. 1. Mehmet'ten sonra tahta geçen 2. Murat, Osmanlı Devleti aleyhinde faaliyetlerde bulunan Bizans'ı cezalandırmak amacıyla İstanbul'u kuşattı. Osmanlı Devleti'nin yaşadığı karışıklıklardan faydalanmaya çalışan Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Menteşeoğulları ve Candaroğulları Osmanlı topraklarına saldırdılar. Bu durum karşısında İstanbul kuşatmasını kaldıran 2. Murat, Türk beyliklerinin üzerine yürüdü. İlk olarak 1425 yılında Menteşeoğullarına son verdi. Karamanoğulları ile yapılan savaşı da kazandı. Diğer yandan Germiyanoğlu Yakup Bey'in vasiyeti gereği ölümünden sonra toprakları Osmanlı Devleti'ne katıldı. Osmanlı orduları Balkanlarda Macarlarla yaptıkları savaşları kaybettiler. Bunun üzerine 2. Murat barış istedi. Macarlarla 1444 yılında Edirne-Segedin Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma Balkan devletleri ile yapılan ilk antlaşmadır. 2. Murat, antlaşmanın imzalanmasının ardından tahtı küçük yaştaki oğlu Şehzade Mehmet'e bırakmıştır. 2. Murat'ın tahtı bırakması ve yerine çocuk yaşta birinin padişah olması Balkan devletlerini harekete geçirmiştir. Bu durum karşısında 2. Murat yeniden Osmanlı tahtına geçmiştir. 1444 Varna Savaşı'nda Osmanlı orduları Haçlıları yenilgiye uğratmıştır. Osmanlı ilerleyişinin durdurulamaması üzerine, Macarların girişimleri ile yeni bir Haçlı ordusu oluşturulmuş, bu ordu ile Osmanlı ordusu arasında yapılan 1448 II. Kosova Savaşı'nı Osmanlılar kazanmışlardır. Bu zaferle birlikte, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşmiştir. Avrupalıların, Balkanlardan Türklerin atılabileceği ümitleri suya düşmüştür. Osmanlı Devleti'nin, Avrupa'da, 2. Viyana kuşatmasına kadar sürecek olan askeri üstünlük süreci başlamıştır. Konu anlatım videomuzun sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Herkese iyi çalışmalar.